Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gözümüz Asya'da, sanki yeterince dünyada savaş yokmuş gibi bir de Pakistan ve Hindistan arasında çatışmalar başladı. Neden başladı? Nasıl ilerliyor? Tam kapsamlı bir savaşa dönüşme ihtimali var mı? Ve büyük güçler bu denklemin neresinde yer alıyor?
Evet. Önce sorunun benim açımdan da temenni olacak kısmını söyleyeyim. Umarız tam kapsamlı bir savaşa dönüşmez. Ee, tabii geçen hafta da konuşmuştuk. Yani bu savaşa sıçramış olması e, kuşkusuz e, çok çok önemli. E, nedeni hatırlatalım önce izleyicilerimiz için. E, bir örgütün, Pakistan'da e, faaliyet yürüten bir örgütün Keşmir'de bir turist e, kafilesini hedef alan terör saldırısı sonrasında Hindistan doğrudan Pakistan yönetimini sorumlu tutarak e, bu noktaya getirmiş olduğu işi. Halbuki burada Pakistan hiçbir sorumluluğu olmadığı konusunda güvence vermek üzere de bir uluslararası soruşturma açılmasını istemişti. Hatta bu soruşturmada Rusya'nın da Çin'in de olmasını istemişti. Hatta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bu soruna müdahil olmasını da istemişti. Ve hatta hatta en sonunda ya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ne işe yarıyor? <laughs> Bu savaşı önlemeyecekse, sadece izleyecekse e, amacı ne, e, varlığın gerekçesi ne bile demişti. Şimdi istenmeyen bir noktaya gelmiş oldu. Peki istenmeyen durumun zemini ne? Bir önceki yayında bunun Pakistan'daki örgütler bağlamında incelemiştik. Pakistan aşağı yukarı elli yıldır Amerika'nın e, Afganistan'a karşı, Afganistan'da e, Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü e, Yeşil Kuşak Projesi bağlamındaki mücadelesinde bir üs haline getirdiği ülkeydi. Pakistan istihbaratı üzerinden Mısır'dan, Suudi Arabistan'dan çeşitli cihatçıları getirip eğitip Pakistan topraklarında mücahit yapıp onları Afganistan'a yönelttiği yerdi. Ve Amerika'nın bu e, faaliyetinin neticesinde yüzlerce örgüt türedi orada. Amerika bunlardan bir kısmını kontrol etti, denetledi. Bir kısmının içinden kopanlar sonrasında Amerika'yı da hedef alan bir takım eylemler yaptı. Ama netice itibariyle Pakistan'da özetle C I A örgütleri diyebileceğimiz bir örgütler e, ortaya çıktı. Ve bunların bir kısmının sonra da Suriye'de e, bulunduğunu da gördük. Ki H T Ş'de netice itibariyle şu anda Suriye'de iktidar olan H T Ş'de bildiğiniz gibi Pakistan'daki o Pakistan-Afganistan'daki El-Kaide'nin türevi olarak başlayan örgütün devamı El Nusra oldular ve sonra H T Ş'ye döndüler.
Şimdi bu işin örgütsel bakımdan e, teknik zeminiydi ve Pakistan'daki C I A örgütleri netice itibariyle Hindistan'ı, hatta İran'ı ve Çin'i de hedef aldığını anlatmıştık. Son bir yılda pek çok Pakistan merkezli örgüt özellikle Pakistan'da Çin yatırımlarına, Çinli mühendislere, Çin işçilerine, Çin'in işlettiği Gwadar Limanı'na saldırılarda bulunmuşlardı. Ya da yine Pakistan merkezli bir örgüt İran'ı hedef alan saldırılarda bulunmuştu ki İran o örgütün mevzileri olduğunu belirttiği yerlere de bir takım füze saldırıları yapmıştı. Şimdi bunun bir benzerini Hindistan'da yaşıyoruz. Hindistan'da İran gibi yanıt verdi. Fakat İran gibi sadece bu mevzileri vurmakla kalır mı, ötesine mi geçer? Temel kritik mesele bu. Çünkü bu daha önce defalarca oldu. İşin dolayısıyla siyasal zeminine gelmemiz gerekiyor. O siyasal zeminde de Jammu Keşmir var. Jammu Keşmir bölgesi e, sorunlu bir bölge. E, egemenliği kime ait olacağı e, yaklaşık seksen yıldır problemli olan bir bölge. İlk e, Hindistan-Pakistan e, kurulurken de kırk beşte yine bu konuda oranın paylaşılması konusunda savaş çıkmıştı. Arkasından yanlış hatırlamıyorsam altmış beşte bir kez daha, arkasından yetmiş birde bir kez daha bu konuda savaşlar olmuştu. Ee, sorunlu bir bölge. Yani e, Sünni Müslüman nüfusun çok olduğu Keşmir'in bir bölgesi var. Ee, Hinduların daha çok olduğu başka bir bölge var. Ee, bunlar tamamen e, bir egemenlik kime ait olacak sorununa ve o örgütlerin içerisinde hangi ülkenin kendilerine yönelik bir desteği var yok tartışmalarını işte seksen yıldır sürdürüyor, getiriyor. Burada tabii şunu da söylememiz lazım. Yani biz demin Amerika'nın işte Afganistan'ı terk ederken Pakistan'ı bir üs olarak C I A örgütleriyle yüz yüze bıraktığını söyledik ya, bu aslında bir Anglo-Sakson e, stratejisi diyebiliriz. Şimdi bu yaşadığımız Jammu Keşmir meselesi, çözülemeyen Jammu Keşmir meselesi de bir Anglo-Sakson e, bakiyesi bir sorundur. İngilizler işgal ettikleri Hindistan'ı işte bırakırken sorunlu bölge bırakmış oldular. Bunu İngiltere her yerde yaptı. Kıbrıs'ta da yaptı. Filistin'de de yaptı. Mezopotamya'da da yaptı. Yani bugün işte Musul meselesinden kaynaklı sorunların hala tam olarak çözülemediği durumlar yaşanıyor, değil mi? Yani Kıbrıs'ta da hala İngilizlerin çözümsüz bırakarak gittiği bir sorunun bakiyesini yaşıyoruz. Bugün yine Filistin-İsrail meselesine yine İngilizlerin bilerek tam çözmeden devrettiği, bıraktığı sorunları yaşıyoruz. İngilizlerin, daha doğrusu Anglo-Saksonların böyle yöntemleri var. Onlar da İngilizler de Amerikalılara bıraktılar o yöntemi. Sorun bırakarak O sorundan hareketle tarafların çatışma halinde olmasından yararlanmaya ve o sorunun varlığı nedeniyle siyasal bakımdan ihtiyaç duyduklarında o soruna müdahil olma e, hakkı bulmaya çalışıyorlar. Temel dertleri de bu. E, dünya aslında son yüz yıldır e, İngiltere'nin ve sonra Amerika'nın devraldığı bu sorunları çözmeye çalışmakla e, Anglo-Saksonların bu sorunları kaşıması arasındaki bir güç mücadelesine sahne oluyor. Bunun en e, somut çözülmüş örneklerinden biri de Kafkasya'ydı. Kafkasya'da Kemalistlerle Bolşevikler örneğin İngiliz emperyalizmine karşı bir Kafkas Seddi inşa etmişler ve bu sorunu e, koparıp atmışlardı. Sonrasında işte Amerika'nın yine Kafkas bölgesine yönelik, oralarda sorun çıkarmaya yönelik pek çok politikası olduğunu da gördük. Şimdi Jammu Keşmir'de böyle bir İngiliz bakiyesi sorun. Bu sorunun ayrıntılarına girmenin hiçbir faydası yok. Jammu Keşmir'in ne kadarı Hindu, ne kadarı Sünni Müslüman, ne kadarı Şii, ne kadarı başka alt etnik gruplar, işte yüzde kırk beşinin Hindistan'da, yüzde otuz beşinin Pakistan'da, yüzde yirmiye yakınının Çin'de olması meselesi, bin sekiz yüz elli altılardaki e, bağımsız bir prenslikken sonra niye böyle oldu? Bunların tamamı tarih içinde e, zaten hala tartışılan ve bir sonuca ulaşılamamış durumlardır. Bugün bizler açısından en önemli olan nedir? Bu sorun dolayısıyla ortaya çıkabilecek, bir savaşa dönüşebilecek bu ilk e, durum, fiili e, savaşa benzer durumun e, sıçramaması, daha fazla olmaması. Şimdilik Hindistan bunun e, kendisini hedef alan o terör örgütlerinin mevzilerine yönelik olduğunu söylüyor ki orada kalırsa, yani İran gibi yaparsa bu iyi, ama bunu e, dediğin gibi öteye taşıma imkanı var. Bunun en son benzerini galiba e, Covid'den hemen önce yaşamıştık. Yani iki bin on dokuz olabilir. Yaklaşık orada da bir, bir ay falan sürmüştü. E, yine Jammu Keşmir merkezi yine çok benzer bir saldırıydı. E, örgütün ismi e, yine Muhammed'in Ordusu adlı bir örgüttü galiba. O örgüte mensup bir e, terörist patlayıcı yüklü bir araçla e, Keşmir'de bir saldırı düzenlemiş. kırk civarında e, kişiyi öldürmüştü. Onun üzerine yine Hindistan füze saldırısı başlatmıştı. Ee, İmran Han vardı Pakistan'da o zaman, e, Modi yine vardı. Onlar en sonunda e, bir aylık bir e, kısa e, savaşın ardından bunu bir barışa evirmişlerdi. Şimdi de bunun olmasını bekliyoruz. E, İmran Han yok şimdi, başka bir isim var. İmran Han'a göre daha batıcı olduğu e, düşünülen bir isim var. Öyle midir değil midir tartışmalı konular. E, Ama netice itibariyle e, bu çatışmanın kime yarayacağı, hangi kuvvetlerin pozisyonunu zayıflatacağı ortada. Hindistan'la e, Pakistan'ın savaşması en çok Amerika'nın işine yarayacak. Pakistan ve Hindistan savaşı e, bu iki ülkenin aynı zamanda Şangay İşbirliği Örgütü üyesi olmasından da kaynaklı olarak e, bu örgütü e, sıkıntıya düşürecek, Asya'yı sıkıntıya düşürecek, yükselen Asya'yı sıkıntıya düşürecek. Trump'ın ticaret savaşı başlattığı bir süreçte Asya ekonomilerini olumsuz etkileyecek ve bunun tabii Türkiye'ye de yansımaları olacak. Netice itibariyle Türkiye ile Pakistan arasında çok derin, köklü ilişkiler var. Bu köklü ilişkiler içinde eğer Türkiye'de savaş olur da uzar ve Türkiye'de burada farklı bir tutum almaya, Pakistan'a yönelik bir takım son dönemde yaptığı, pek çok ülkeye yaptığı gibi işte insansız silahlı araçlar satmaya yönelirse bu elbette Hindistan'la Türkiye ilişkilerini sıkıntıya düşürecektir. Yani aslında pek çok boyutu olan, pek çok parametresi olan, çok bilinmeyenli bir denklem durumunda ama bu denklem içerisinde en kazançlı çıkacak ülkenin Amerika olduğu gerçeğini, emperyalizm olduğu gerçeğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Umarız Çin'in ve Rusya'nın, ki Rusya Hindistan üzerinde, Çin de Pakistan üzerinde ağırlığı, dostluk ağırlığı olan, stratejik ortak olan ülkeler, umarız Moskova'dan ve Beijing'den gelen seslerle bu savaş büyümeden iki bin on dokuzdaki gibi bir anlaşmayla çözülür. Çünkü bu savaşın alt başlıklarını oluşturan Jammu Keşmir gibi sorunların da işte Hindistan'ın tek yanlı olarak çekildiği Indus Vadisi, Indus Nehri Anlaşması da bu coğrafyanın tamamını çok olumsuz etkileyebilecek potansiyele sahip. Bu nedenle bir an önce umarız Pekin'in, Beijing'in ve Moskova'nın devreye gireceği ve bir çözüm bulacağı bir süreç oluşur.
Teşekkür ederiz Sayın Güller.
Ben teşekkür ediyorum.